2009 yılında ilk öğrencilerini almaya başladı, şimdi bölgede alanında söz ettiriyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi kurulduğu günden bu yana yoluna emin adımlarla devam ederken ilklere de imza atıyor. Fakültede son dönemlerde yapılanlar dikkat çekiyor.
Tıp fakültemiz özellikle son dönemlerde bölgede de dikkat çeken bir konuma gelmeye başladı. Gerek bilimsel aktiviteler ve toplantılarla, gerekse hastaya sunulan hizmetlerle Afyon, Eskişehir, Bilecik, Kütahya alanında iddialı bir seviyede diyebiliriz.
2015 yılında ilk mezunlarını veren fakültede bilim ve teknoloji birleşti, önemli ameliyatlar gerçekleştirildi.
Bölgede ilk kez yapılan birçok yeniliğe, birçok ameliyata imza attı arkadaşlarımız, öğretim üyesi arkadaşlarımız. Örneğin beyin cerrahisi kliniğimizin bir çalışması, kafatası şekillendirme ile ilgili bir çalışması ve çok başarılı bir ameliyatı var. Yine bu bölgede kalp damar cerrahisi kliniğinde küçük delikten, küçücük bir kesiden kapak değiştirme ameliyatları yapılıyor. Çevre illerin hiçbirisinde bu ameliyatlar yapılmazken burada başarıyla uygulanabiliyor. Kalp cerrahisinde, kalp cerrahisi grubunda ve kardiyoloji grubunda çok önemli atılım var. İnşallah daha da iyi olacak.
Geçtiğimiz eğitim döneminde 40 öğrenciyi mezun eden fakültede şu anda 142 akademisyen görev yapıyor.
Ve bu sene dördüncü mezunlarımızı tamamlamış olduk. Bu yılki mezunlarımız da toplam 40 kişiydi. 2008 yılında üniversitenin ilk kurulduğu yıl 22 öğretim görevlisiyle başlayan üniversitemiz personeli günümüzde 142 öğretim üyesine ulaşmış durumda. Toplam 9 profesörümüz, 24 doçentimiz ve 38 adet yardımcı doçentimiz, yeni ismiyle doktor araştırma görevlimiz mevcut.
Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi geçtiğimiz yıl isim değişikliğine gitti.
Tıp fakültemiz 2008 yılında kuruluşunu gerçekleştirdi. İlk kurulduğumuz zamanki ismimiz Dumlupınar Üniversitesi Tıp Fakültesi. Geçtiğimiz dönemde de üniversitemizin Dumlupınar Üniversitesi'nin bölünmesiyle Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi adını aldık. Aslında çok genç bir tıp fakültesiyiz. İlk öğrencimizi 2009 yılında almıştık. 2015 yılında tıp fakültemiz ilk mezunlarını verdi.
Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi ile ortak kullanım protokolü devam ediyor.
Bu arada çok başarılı bir afilyasyon, yani ortak kullanım protokolü içerisindeyiz. Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Sağlık Bakanlığımız personeliyle birlikte ortak çalışıyoruz. Dumlupınar Üniversitesi ya da Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak.